Tamam. Ben de ya. Çünkü çocuklar kandıramaz. Mafya olduğumuz olmuyor. Çocuklar çok sever. Ne sever? Paylanço. Dur. Buralara bakmayın. Döneceğiz. Tamamdır. Şimdi şurada üç tane çocuk var. Bunları şurada öldüreceğiz. Tamam mı? İki sene kanka. Ne yapıyor lan bu? Nasıl yapmış şunu acaba? Uyudu lan çocuk. Evet, çok uykusu varmış. Ben onun ailesinden biraz yiyeyim. Alacağım şunu. Tamam. Oğlum adamdan biraz korktum. Böyle olursun tabii. Şimdi senin ağzını... Ne? Hehehe. Sen daha bizi görmemişsin kardeş. Ne diyorsun be ya? O ses de neydi? Hadi beni unuttum. Yogami? Cadı? Daha fazla? Hayda. Diğer çocuklar ve çocuklar da gelmiş şansımız. Biz de geliyorum. Ne yaptın arkadaşıma? Gelin gelin. Ha? Oh, hayır. Şöyle kötü bir şey olmamıştır. Ha, ne oluyor? <gasps> Ama sıra sende çünkü sen bir bebeksin. Ne? Ne avradını? Şurada şeyini kurtaralım.
Seni iyileştireceğiz. Ağzındakini çıkaralım. Tamam. Ya ne yapıyorsun çocuk? Öldü lan, öldü senin yüzünden. Sıra sende ama artık. Hayır. Hayır. Daha bitmedi. Şunu bırakayım. Bunu kafasına patlatacağım. Oldu mu? Oldu mu yaptı? Sana daha iyi karma verdim işte. Kudum. Bir tane daha vardı önceden. Çabuk silah ver. Al kardeşim. Siz de bizde olabilirsiniz ha. İyi oluruz. Kardeşim bunu iyileştiririz. Evet, uzaklarda çünkü. Gelmiş mi? Ona değdi mi acaba? Çok uzakta. Değmedi tabii ki de. Şimdi de seni keseceğim. Kardeşimi kestiniz. Ama karmanın daha iyisi karma çorba. Çorban olur. O ne ya? Çorban diye bir şey yok kardeş, ölür mü? Şimdi oraya geliyorum lan. Ben sizi yok edeceğim. Hmm. Ah. Ah. <laughs> Ben giderim. Ya değil mi abi? Ben sana da abone oldum ha. Thanks. Evet arkadaşlar. Olduğu için biliyorum.
Bay bay. Gitti eve. Olsun. Abone oldu bana. Hadi ben de giderim lan. Sen zaten yürü git, seni sevmiyorsun abi. Ne yapıyorsun lan? Bu arada bebeler bunun gibi devam edecek. Bu sadece her gördüğünüz paylançoya inanmayın diye bir videodu. Mafya falan olabilir, sizi öldürebilir. O yüzden dikkat edin diye böyle bir video çekmiş oldum. Ki ağzına pırt etti hemen bu. Oha! Yuh! Bir çıplak yapalım. Yuh! Half-Life ikideki zombilere benziyor. Şuna ne olmuş? Hiç biraz çocuğu alınmış oğlum. Günah. Neyse. Bende bir şey var çünkü. Oh. Omen yarabbim. Hadi bakalım. Heh, ikinci sünü. Abi ço çocuğun ayağı yok lan. Pardon. Çıplak yaptık. Ha bunu da bunu da geberteyim. Saçma sıçtı hep. Aha, geber. Kasayı da soyalım. Kasayı da bayağı içinden geçti. Saçma bak ya. Ne güzel şimdi bok gibi. Yani kaka gibi. Bence de öyle şimdi. <laughs> Hadi biz bir sonraki videoyu kaçar. Bir sonraki video yine dikkat edin diye.